Oğlum bu dört kişi nerede kaldılar ya? Başaramadılar mı yoksa? Bilmiyorum ki abi. Yani bir gündür yoklar, bence başaramadılar. Biz neyin konusunu taş- tartışıyoruz ki? Şu anda eğer başarmış olsalardı gelmişlerdi. Çoktan gelmişlerdi hatta. Bu adam kim ki dört kişiyi bile V S atıyor amına koyayım ya. Yoksa silahı mı vardı? Olabilir abi, ben bir su içmeye gideyim. Git aslanım git. Tamam abi dur. Pala. Efendim abi. Bana da bir bardak getirir misin? Getiririm abisi, yeter ki sen iste. Eyvallah aslanım, adamsın. <laughs> Ah, dikkat etsene lan. Etmezsem ne yapacaksın lan sen? Burada suçlu olan sensin. Lan ben arkama dönüktüm, sen geldin bana çarptın. Doğru diyor bu arada. Lan asabımı bozma bak. Gelir sikerim senin belanı ha. Oğlum sen kendini ne söylüyorsun lan, mal mısın sen? Oğlum senin amına korum lan. Amına koydum seni. Lan sen var ya. Ne yapıyorsunuz lan siz? Kalk! Gerizekalı seni. Ne kavgası bu? Ne ne yapıyorsunuz? Siz ne yaşıyorsunuz amına koyayım ya? Abi geliyor çarpıyor, sonra suçlu ben oluyorum ya. Lan dümen atma. Amına kodumun aptalı seni. Düzgün konuşsana lan sen. Konuşmazsam ne yapacaksın lan bebe? Oğlum senin amına... <clears throat> Ah, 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 kalk lan kalk. Ulan bir daha yalan atarsan var ya, seni burada harbi diyorum öldürürüm bak. Duydun mu lan beni? Abi yalan atmıyorum. Lan. Ah, ah, ah. Bana bak lan. Ah. Bir daha benim bu palaya yalan konuşursan seni yemin ederim öldürürüm lan, duydun mu? Tamam abi, özür dilerim. Şimdi siktir git ve palayla bana birer bardak su getir. Yürü! Aptala bak lan, nasıl dümen atıyor gerizekalı. Aptal ya. Abi boş ver aptalın teki. Abi geldiler abi. Lan! Geri çekilin geri. Bana bulaşarak çok yanlış yaptınız size orospu çocukları. Kaçmayın. Aa! O. Lan ne yapıyorsun, vursana. Kimse fark etmez inşallah. Abi sen yukarı kaç, yukarı kaç. Sen ne yapıyorsun lan burada, vursana adamları. Vurmaya çalıştım abi, vuramadım. Aptal seni. Puh, geri zekalısın. Haklısın abi, haklısın. Geldim abi. Kaçmayın lan. Buraya gelin. Abi ne yapacağız? Mecburuz, savaşacağız. Sizi aptal beceriksizler. Hepinizin amına koyacağım lan, gelin buraya.
Abi sana ben en üst kata çıkarım bence. Olur olur gel. Çekil önümden. Sen ne arıyorsun lan burada lan it? İn lan aşağı. Boş ver Pala, boş ver. Diğer adamların hepsi ölecek zaten. Bir bu gerizekalı yaşasın bari. Belki bir katkısı olur gerizekalının. Abi ayıp oluyor ama. Kes sesini yalancı herif. Neredeler onu söyle bana. Kaçtılar. Bu kafalı seni. Ellerini havaya kaldır ve arkana bak.